Dayak sen de mi dayak?
Burada burada.
Al.
Al da ya. Ver bana. Ver bana.
Al dostlar taş alacağım
Şurada şurada tam şu köşede.
Recep karış.
amına koyayım taş gitti.
Oh Recep bu ne?
Köşe dur bırak onu. Bırak.
Oh çıktı mı la?
Çıkmadı. Orada iki tane büyük var.
Çıkmadı çıkmadı. Küsküydü Recep gitti ya la.
Gitmedi, çıkmadı, çıkmadı. Kaldırma. Kaldırma.
Melih gel oğlum gel.
Ver be dayağı.
Bu akşam <laughs> Dur Recep dur.
Bak şimdi. Dayağı ben buradan kurcalamıyorum ki. Olmuyor.
Ay anasını be.
Köşede. Dur, gelmedi.
Ah emme ah. Recep burada yok. Aşağıda balık aşağıda. Emme.
Dur, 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 dur.
Ha. Aha çıktı la o.
Dışarıda. Dışarıda o.
Büyük mü? Dur az bakayım.
Sazan mı lan bu?
Bakayım bırak. Bırak ne sazanı ya.
Sazan mı la?
Dur dur Kefal dur. Karışma. Ben balık alırken karışma.
Ben karıştırmıyorum şimdi.
Kerim belanı ha.
Sövme.
Hay maşallah.
Ne sazanı? <laughs> Siktir ya.
O bir şey değil aha aha.
Ben de kurcalıyorum da devam buradan kurcalıyor.
Onun
Benim yanıma geleni ben kapıyorum.
yok, onun daha büyüğü orada.
Sen karıştır karıştır. Aha burada bak. Dur Recep bu ne?
Buldun mu?
Alamıyorum. Biçimsiz bir taş var elimde. Dur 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 dur.
Buraya gelen yok. Gelen yok.
Aa buradan çıkıyor balıklar, haberiniz olsun.
Nerede? Yok ya.
Aa burada bir yer var.
Ne saçma şeyin altında.
Dur abi dur.
Taşın altında.
Dur. Necmi dayı.
Saçma. Saçma taşın altına girdi şey kurşunda.
Recep acele etme. Aa buradan karıştır sen. Dayağla saçmayı kaldırmadan karıştır.
Ben burada karıştıramıyorum oraya. Oraya gidemiyorum.
Gelmedi. Gelmedi. Bir şey yok.
Aa burada balık ya.
Oradaysa o köşededir. Tamam.
Ha.
Elinin altında iki tane, üç tane. Gel. Gel Necmi dayı gel buraya. Gel buraya gel.
Bırak bırak.
Necmi dayı buraya gel. Yardım et. Üç tane var.
Recep şunu tutsanız. Şunu tut.
Al boku da atsın oradan göden bokunu. <laughs>
Aldım la onu.
Alamadım.
Buradan çıkmıyor ha.
Emmi karıştır bakayım.
Karıştırıyorum da. Sen şimdi karıştırmaya başladım.
Şunu al bakayım ya.
Dur az Recep, benim elimde de var.
Var mı?
Dur az dur, karıştırma dur.
Dur daha şey yapmayayım ya.
Gel şu balığı al gel. Gel şunu al.
Var mı? Dur.
Gitti ki o.
Al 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 Necmi dayı, Necmi dayı. Aha yakaladım.
Bırak iyi değil ben abi.
Al al şunu al elinde. Küçük mü? Bilmiyorum.
Bunun saçması nasıl bir şey ya?
Balık ölmüş ölmüş.
Evet.
Şunu da alayım.
Balık nasıl ölür lan? Sudaki balık nasıl ölür?
Bir bak bakayım, balık yamulmuş.
Emmi.
Az dur abi şunu.
Poşet doldu ya. Başka poşet var mı?
Ha bu yosunu aldım
Sen bırak
Şunu
ya.
yosunu.
çıkaramadım ben hala ya.
Hı?
Bana bak.
Ha.
Balık şu arada.
Şunu alsana.
Ha.
Şunu çıkaramadım ha.
Tamam. Aynalı sazan bırak şunu ya.
Değil sazan değil. Söğüt balığının büyüğü.
Sen şimdi oradan çık onu al. Ben gene orayı gözeteceğim.
Amına koyduğumu.
Sıçma dersin sıçar Recep. Ne yapacaksın?